Afra Saraçoğlu 2 Aralık 1997'de Balıkesir'in Edremit ilçesinde dünyaya geldi. Aslen Selanik ve Girit kökenli bir aileye sahiptir. Şimdilerde 24 yaşındadır. İlk orta ve lise eğitimini Antalya'da tamamladı. Daha sonra Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Karşılaştırmalı Edebiyat bölümünde öğrenim görmeye başladı. Üniversite eğitimine devam ederken diğer yandan da oyunculuk yapmaya başladı. İlk oyunculuk deneyimini 19 yaşındayken İkinci Şans filminde rolüyle kazandı. Buradaki performansının ardından birçok yapımda yer aldı. İkinci Şans filminde rol alması annesinin teşvikiyle oldu. Annesinin Afra Saraçoğlu'nun fotoğrafını Özcan Deniz'e göndermesi kariyerindeki dönüm noktası oldu. Bu dönem içinde birçok reklam filminde oyunculuk yaptı. Asıl çıkışını Fazilet Hanım ve Kızları dizisiyle yaşadı. Daha sonra birçok dizi ve filmde başrol olarak boy gösterdi. En son Yalı Çapkını'nda rol aldı. Kariyerinde yeteneğiyle adından söz ettiren Saraçoğlu, 45. Pantene Altın Kelebek Ödülleri kapsamında Pantene Yıldız Parlayanları ödülünü, Türkiye Gençlik Ödülleri çerçevesinde ise en iyi yardımcı kadın oyuncu ödülünü aldı. Şimdilerde ise Star TV ekranında seyirciyle buluşan Yalı Çapkını dizisinde rol almaktadır. Dizide Seyran karakterine hayat vermektedir.